Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla, Terörsüz Türkiye e, çağrısıyla e, bir, bir süreç başladı. Bu süreçte gelinen nokta e, artık komisyon, Türkiye Büyük Millet Meclisi komisyon aşamasında. Bu komisyon aşamasında komisyonda elli bir üye olacak. Ee, ve bu kararlar alırken herhangi bir konuda kararlar alırken nitelik çoğunluk beş bölü üç şeklinde nitelik çoğunluk aranacak. Fakat elli bir e, üyenin e, İYİ Parti'nin katılmaması sonucu üç üye katılamayacağını, daha doğrusu katılmayacaklarını ifade ettiler ve kırk sekiz üye, üye ile bu devam edecek. Onunla birlikte e, bu süreci, komisyon süreci devam ettiği bir dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli İstihbarat Teşkilatı gibi devletin kurumları e, silah bırakma sürecini takip edecekler. Daha çok e, bu komisyonlarda e, toplumu sosyal olarak bütünleştirmek e, ve e, toplumdaki bağları daha da güçlendirmek amaçlı yasal düzenlemeler olacağı ifade ediliyor ve bunun içinde e, e, ya, e, gerekli yasal e, düzenlemenin yapılabileceği de ifade ediliyor. Burada önemli olan e, örgütle alakalı e, eve dönüş e, ile ilgili e, ve e, cezaevindekilerle alakalı süreç nasıl gidecek, bunu e, bu müzakere, bu komisyon içerisindeki müzakereler sonucunda ortaya çıkacak. E, öyle gözüküyor ki toplumun bazı kesimlerinin de kanaatleri alınarak bu süreç devam edecek. E, gelinen noktada e, umuyorum ki bu komisyonun da alınan ya da yapılan e, tartışmalar, müzakerelerin kamuoyuna net olarak açık olarak devam edeceğini tahmin ediyorum. E, Türkiye'nin e, geldiği süreçte e, şu an için genel olarak bakıldığında başarılı bir süreç gidiyor. Fakat e, özellikle Suriye üzerinden, P D Y P G üzerinden provoka bu sabote olayları oluyor gibi durmakta. E, ama e, şunu göz ardı etmemek lazım. Gelinen noktada Ben kendim dışarıdan e, insanları, toplumu izlediğim kadarıyla bir toplumda bu e, terörsüz Türkiye süreci sonra barış ve kardeşlik süreci olarak ifade edilen bu süreçte e, toplumun olumlu cevap verdiğini ve bunun e, toplum açısından kabul gördüğünü insanlarda hissediyorsunuz. Onun için e, sürecini iyi değerlendirmesi lazım. Ama e, burada e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ana akslarının ve e, ulus devlet yapı, yapısının e, hiçbir şekilde aşındırılmaması gerekiyor. Ve onun e, onun kapısını aralayacak ya da ona bir aşama daha ileriye götürecek bir boşluk oluşmaması gerekiyor ki ileride, çünkü bu talepler, e, bu istekler kırk yıl önce daha farklıydı. Şimdi daha farklı. Bir kırk yıl sonra daha farklı olabilir. E, Türkiye'nin e, üniter yapısını e, tehlikeye sokacak ya da gelecekte bunu sorgulattıracak ya da bu tarz talepleri önüne koyacak bir e, boşluğundan müsaade edilmemesi gerekiyor. E, Türkiye'nin e, buna ihtiyacı var mı? Kesinlikle ihtiyacı var. Fakat e, Türkiye Cumhuriyeti'nin devam etmesi, Türkiye'nin üniter yapısının devam etmesi için de bu komisyonlarda müzakere süreci içerisinde çok dikkatli şekilde davranması, oylamanın çok dikkatli yapılması, e, işin sonucunun, talep edilenin sonucunun nereye gideceğine çok iyi bakılması gerekiyor. Bugünü kurtaralım diye Türkiye'nin geleceğiyle ilgili de kaygılarımızın net ortaya konulması gerekiyor ve ona göre davranılması gerekiyor. Bugün bu konuyla ilgili kısa bir sohbet yaptık. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.